Şampiyonlar Ligi e, gerçekten dünyanın en iyi e, futbol organizasyonu bence. Orada oynamak benim için büyük bir gurur. E, sonuçta dünyanın en iyi futbolcuları, e, dünyanın en iyi takımları orada mücadele ediyor. E, her sene orada oynamak e, benim de en büyük hedefim. E, bu sene de şu anda çeyrek finale kadar çıktık. E, İnşallah e, sonu final olur diyorum. E, çok heyecanlıyım. İstanbul zaten e, benim memleketim, benim <laughs> büyüdüğüm şehir. E, İlk profesyonel maçıma çıktığım yer. E, benim için çok e, anlamlı bir şehir İstanbul. E, ve finalin de İstanbul'da olması ve şu anda çeyrek finalde olmamız gerçekten güzel bir tesadüf oldu benim için. E, yani e, bana apayrı bir motivasyon sağlıyor İstanbul'da olması finalin. İnşallah yani e, tabii adım adım bakmak gerekiyor ama e, finalde İstanbul'da oynayıp o kupayı kaldırmak gerçekten çok büyük e, bir hayal benim için. İnşallah gerçekleşir. Yani Türk futbol futbol severler gerçekten e, şu ana kadar Almanya'da ve İngiltere'de oynadım. E, Türkler kadar, Türk futbol severler kadar ateşli, e, kendi takımına bağlı e, ve gerçekten içten seven bir e, futbol seyircisi görmedim.